Kıymetli başkanlarım, değerli Hazirun, değerli dostlar, seçim büromuzun açılışına hepiniz şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Mehmet Karademir kardeşimiz geçen hafta itibariyle değerli başkanım seçim ofisimizin açılışını yapalım dedi. Biz de kendisine tamam dedik. O kendisi bizlere seçim ofisinin açılışı değil de bir miting hazırlamış. Kendisine, dostlarına, akrabalarına teşekkür ederim.
Benim de sevdiğim bir şahsiyet. Ve gerçekten bugün buradaki bu yoğunluk, buradaki bu kalabalık Mehmet kardeşimin ne kadar sevildiğini, Eyyübiye'nin de otuz bir Mart'ta kararını verdiğinin en büyük göstergesi. Hayırlı olsun, zaferiniz hayırlı olsun diyorum öncelikle.
Mehmet Karademir kardeşimizin seçim irtibat bürosunun açılışını gerçekleştiriyoruz.
Hocam, hocam.
Ya Allah, Bismillah diyelim. Rabbim hayırlı, uğurlu, mübarek eylesin.
İşte hizmet, işte belediyecilik. Teşekkürler Şanlıurfa. Recep. İşte zafer, zaferin adamları. Teşekkürler Şanlıurfa.
Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Kalk doğrul sen kendine, gün senindir yine, dönüp tarihine.
Kıymetli akrabalarımız, değerli Eyyübiyeli bütün dostlarımız, akrabalarımız. Açılış programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Yüzde altmışı bitmiş durumda. Nasip olursa hemen seçimlerden sonra yazın başında da Selçuklu mahallemize inşallah ilk kazmayı vuruyoruz. elli bin nüfusu barındıracak yeni bir Eyyübiye inşa ediyoruz. Yani yeni Eyyübiye'miz Karaköprü'den de Haliliye'den de çok çok daha güzel olacak. Bu da hayırlı olsun diyelim ilçemize.
Aziz Eyyübiyeliler, hepinizi bu kutlu yolda açılışımıza teşriflerinizden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Eyyübiye'nin Eyyübiye sevdalısı AK Parti Eyyübiye İlçe Başkanı Sayın Mehmet Mavi Kürsü'ye davet ediyorum. Katılımcılar hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş gelmişsiniz, şeref vermişsiniz.
Ben Sayın Belediye Başkanlarımıza şunu söylüyorum. Yenice sizinle beraber ise bu iş bitmiştir diyorum. Göktaşlar, hele Göktaşlar sizinle beraber ise zaten nur ala nur olmuş diyorum. Onun için